Arkadaşlar merhaba. Dodge Nitro aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır hale getirdik. Aracımızda ne gibi işlemler yapıldı? Aracımızda çift renk deri uygulaması yaptık. Model olarak da enine dikiş model uygulaması yaptık. Ekstra neler yaptık? Aracımıza Dodge Nitro logosu yapıldı. Torpido altımız taba rengine döndü. Direksiyonumuz, el fren körüğümüz yapıldı ve aracımızın tavanı griydi. Tavanını da siyah çevirdik. Aracımızın içi çok şık, çok güzel oldu. Ön koltuklarımızın arkası, arka koltuklarımız ve aracımıza yine ekstradan paspas yapıldı. Etrafına da paspasın tabar yapıldı. A Y G Oto Dizayn olarak araç sahibimize teşekkür ederiz bizi tercih ettiği için. İyi günlerde kullanmasını deriz. Sizce aracımızın içi nasıl oldu?